Dostlar selam. Şimdi güzel bir slot deneyeceğiz sizlerle. Şöyle bir karakterimiz var. Level'ı şöyle göstereyim size, 11 level. Bunun da geni açacağız. Burada farmlayacağız. Ne farmlayacağız burada? Bu şekilde upgrade scroll atıyor. Silah bu level'larda. Çok düşük level'larda upgrade scroll atıyor. Biz burada bu şekilde farmlayacağız. Bir yanda da loot'umuzu 10K'ya ayarladık. Çöpleri toplasın diye. Şöyle arkadaşı da bir geniyesini ayarlayalım dostlar. Hemen. Şuradan 50'ye çekelim. Böyle ilginç bir slot olsun dedim. Buranın bu şekilde drop attığını biliyordum. Şöyle geniyesini ayarladık. Biz atağımızı şöyle başlatalım. Slotu şu şekilde dönecektir. Rahatlıkla. Şöyle grafik ayarlarımı falan iyice kısmak istiyorum, kısık değilse. Güzel, her şey kapalı. Tamamdır. Çarımız bu şekilde geniye de dönecektir slotu. Bu level'larda söylediğim gibi coin ve upgrade scroll atma şansı var. Ben şu gideyim coin'imi sıfırlayayım. Dostlar, şimdi neden yanında bir çar oturtuyoruz? Çünkü bildiğiniz üzere, belki de bilmiyorsunuzdur. Bu şekilde partideyken gelen exp son derece azalıyor. İnanın bana, partide olmasam şu anda bu exp yaklaşık olarak 700-800 falan olacaktı. Bundan dolayı gelen exp sürekli partide yüksek level bir karakter varken çok çok az geliyor ve burada level düşmemize gerek kalmayacaktır. Şöyle karakterimiz slotu dönsün. Zaten hasarımız biraz düşük. Bütün slotu dönemiyoruz şu anda. Burası bildiğim kadarıyla 30'a kadar böyle atıyor. Level atladıkça AP'miz de yükselecektir. Biz farm'a devam edelim. Artık bir şeyler alınca sizlerle birlikte oluruz dostlar. Dostlar tekrardan merhaba. Karakterimiz 22 level oldu. Yaklaşık 70 dakikadır geniyedeyiz. Üstümüzdeki droplar bu şekilde, gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde drop alıyoruz. Şuna değinmek istiyorum. Bu slotu çok uzun süre çekemeyebilirim. Çünkü karakterin level düşürmesi falan çok zor olacaktır. Çok kolay level atlıyor, çok zor level düşüyor. Buraya benim yaptığım gibi 83 level bir karakter oturtabilirsiniz siz. 83 level bir karakter oturtturduğunuz zaman hem üstü daha zor olacaktır hem de çok çok daha az exp gelecektir. İnanın bana, şu anda 83 level bir karakter yanımda olsaydı 75-77 falan exp geliyordu ona. Ama şu anda onun için ekstradan bir şey ayırır mıyım bilemiyorum. 83 level bir karakter ayırmamamın sebebi solo bir şekilde farm atan arkadaşlarımız da var. Onların böyle bir imkanı olmayabilir. Bu onlara rehber içerikli olsun diye bu şekilde yapıyorum. Yakın zamanda birkaç level atladıktan sonra sanırım slota tek atmaya başlayacağız artık. Bayağı az vuruyoruz. Slota tek atmaya başladığı zaman çok daha hızlı dönüyor slotu. Onun haricinde ekstradan aktaracak çok bir şey yok. Gördüğünüz gibi 70 dakikada üzerimize 11 adet scroll gelmiş. Safir, Opal, Kristal'den de bol bol atmış. Bu şekilde de çöpler atıyor. Loot'un bu arada görmek isteyenler olabilir. Göstermemişizdir. 5K'da. Böyle güzel güzel çöpleri topluyoruz. Biz o zaman farmımıza devam edelim. Bakalım kaç level'a kadar buradan coin drop'u alacağız. Coin attığı sürece bu upgrade scroll'ları da atıyor diye biliyorum.
Yanlış da biliyor olabilirim. Biz deneyelim. Devam edelim. Görelim efendim. Slot'tan ilginç bir drop aldık. Şunu göstermek istiyorum. Bu gerçekten çok değerli bir item'dan dolayı bunu neden bu kadar değerli bir item olduğunu açıklayayım. Sırf bu itemi aldığı için de loot'umu düşüreceğim. Büyük ihtimalle bu item daha da düşük şeylerde atıyor. Loot'larda atıyor. Kaç K olduğunu bilmiyorum. Bu itemin şöyle bir özelliği var dostlar. Int Priest'te sol ele takılabilen bir item. Int Priest'te sol ele takılabilen bir item olduğu için durability'si çok yüksek. Bunun artı altısının durability'si 19.000. Bu Morning Star'lar o yüzden çok değerli. Şöyle artık Lupus Hammer'da çok fazla düşmediği için ve fiyatları da gerçekten çok yüksek olduğu için insanlar bunları takabiliyor. Diğer Priest Cracker'dır, işte Bone Crusher'dır, normal Priest Breaker'dır. Bu tarz itemler durability'leri 14.000 15.000'in üstüne çıkmıyor. Ama bunların çok rahatlıkla 19.000'e kadar çıkıyor. Eğer ki elinizde bunun artı altısı varsa pazara koyun 15-20'ye, mutlaka biri çekecektir. Bu da çok güzel oldu bizim için. Tabii ki bunu farmımızın drop'una eklemeyeceğiz ama bunu yakalamışken sizlere aktarmak istedim. Devam edelim biz dostlar. 26 level olduk slotta. Bir süredir de bekliyorum. 26 level'dan yani 25 level'a kadar upgrade scroll alabiliyorduk. 26 level'da upgrade alamadığımızı fark ettim. Aha, opal aldık. Acaba atmadı mı uzunca bir süre bu? <laughs> Şu anda hiçbir fikrim yok. Yaklaşık bir 10-15 dakikadır da dönüyoruz. Atması lazım şimdiye kadar atsaydı. Şöyle biraz daha sadece şuraya yaklaştırayım. Silanları kessin o zaman sadece. Bir test amaçlı. Normalde iki slotu da dönebiliyor şu anda. AP'miz güzel. Ben de merak ettim şimdi. Opal aldık bir adet ama hiç upgrade scroll'undan eser yok. Sanırım upgrade scroll drop'u 26 level'da kapandı diye düşünüyorum. Kafamda şöyle bir şey var aslında. Slota birilerinin gelip gitmeyeceğini bilsem 25 level'a tekrardan düşürüp deneyebilirim. Bunun için de bir yaklaşık 20 kere ölmem gerekecek. Şimdi fena gitmiyor droplar yani. Baktığınız zaman bir 2 saatin sonunda şimdi gider bir hesap kitap yaparız. Bundan sonraki 2 saat ne olacak hiç bilmiyorum. 26 level'dan kadar upgrade scroll drop'unu çok güzel bir şekilde aldık. Gidip level düşürebilirim. Bununla ilgili bir şeyler yapabiliriz. Uğraşabilirim level düşürmekle. Şu 12 dakikayı bitirelim dostlar. Ben sonra giderim bir level düşürürüm. Herhalde 12 dakikada da level almayacaktır diye düşünüyorum karakterimiz. Dostlar şöyle bir adet upgrade scroll aldık. 26 level'da da atıyormuş. Bizim kısmetimiz atmamış. 1 derken 2'yi aldık. 2 derken 3 olur mu? Hayır, hiç olmadı. Evet, çok keyifli oldu. Güzel. Demek ki atabildiğini öğrendik hala. O zaman farma tam gaz devam ediyoruz. Ben de oturmuş kara kara düşünüyordum. Ya diyordum acaba ne yapsak ne yapsak, level mi düşürsek falan diye. Atmaya devam ettiğine çok sevindim. Biz bu şekilde bir yandan gözlemleye gözlemleye farmımıza devam edeceğiz. Şöyle bir 2 saatimizi bitirelim. 2 saatin sonunda bir hesap yaparız ufak. Sonra devam ederiz. Dostlar 2 dakikamız kalmışken şöyle de bir kayda girelim dedim. 27 level'da da gördüğünüz üzere upgrade scroll almaya devam ediyoruz slottan. Sanırım coin aldığımız sürece upgrade scroll da alacağımızı düşünüyorum ben. Bakalım.
Güzel güzel değişik slotlarda upgrade scroll kasıyoruz biz. Karakteri şimdi biraz daha arka tarafa çektik. Genie'deyken slotu dönebiliyoruz rahatlıkla. Ve diğer slotları da vurabiliyoruz da şuralara gitmiyor sanki. Önce şunları kesmesi gerekiyor. Yok yok, ben yine bu tarafa alayım. Daha yeni tek atıyordu. <laughs> Önceliğimiz Silan. Ben bütün slotu dönmeye çalışıyorum. Gerçi burada ve şu üst, ön taraftakilere dönebiliyoruz ama arkadakilere pek şey yapamıyoruz. Bu arada süremiz dolmuş. Hemen sizlerle birlikte gidelim. Bir hesap kitap yapalım. Şunları da satalım. Biz ne kastık yahu bu 2 saatte? Sadece satıcıya satış fiyatlarına bakacağım. Dediğim gibi video sonunda artık hesabını kitabını yaparız. Kaç bin adet mob kestiğimizde hemen göstereyim sizlere. 2300 olmuş. Ya zaten 11 level'da geldim. Maksimum 40 tane mob kesmişizdir. Yani 2-300 mob kesmişiz şimdiye kadar. Bildiğiniz üzere karakter sıfırdı ve üzerimize 4 adet de MS gelmiş. Bunlar da çok güzel. Çöplerimizi satalım. RPR'mizi yapalım. Ve şu eşyalarımızı satıcıya sattığımız zaman üzerimizde ne kadar para oluyor? Ben merak ediyorum. Yaklaşık olarak üzerimizde 6.5 M gibi bir nakit oluyor bunları satıcıya sattığımız zaman. Yani AFK'sınız. Oyuna yeni başlamışsınız. Silan slotunu herkes dönebilir. Tamam, benim gibi tek atmayabilirsiniz ama en azından gelir 2 atarsınız. Gidip şu 27 level'da şuradan Iron Crossbow görevini alsanız 3 tane elma karşılığında verebiliyorsunuz. Böyle bir 8 çitin mobunuz olmak zorunda değil. Ben biraz evet itemle dönüyorum çünkü itemlerim var. İtemleriniz olmak zorunda değil. Gidersiniz dümdüz bir tane Iron Crossbow'da da buraya çok rahatlıkla döneceksinizdir. Ha ben zaten 2 atıyorum. Siz de 2 atacaksınız. Siz %50 %50 vuracaksınız. Ben %90 %10 vuruyorum slota. Onun haricinde bu videoyu da zaten çekme amacım, birçok arkadaş diyor ki işte sıfırdan başladım, yeni başlayacağım, ne öğrenirsin, ne yaparsın diye. Ben de diyorum ki komple sıfırdan başlamayın. Şu anda premiumsuz oyun oynamak gerçekten çok sıkıntı. Gerekirse 2 hafta para biriktirin, 2 hafta daha az sigara için, sosyal aktivitelerinize daha az vakit ayırın. O premiumu bir şekilde alın diyorum her zaman için. En kötü gold premium alın, en kötü bronz premium alın ama bir premium mutlaka alın. Çünkü oyun artık öyle bir durumda. Soruyorlar işte düşük level'larda ne yapabiliriz, itemsiz ne yapabiliriz, sadece görev itemleriyle ne yapabiliriz? İşte gördüğünüz gibi çekiyoruz. Bundan önce yüksek level okçular için çektiğim mezarlık farmı vardı Human'da. Burada da Moradon'da aynen bu şekilde upgrade scroll kasmaya biz devam ediyoruz. 3 aşağı 5 yukarı farmlar aynı şekilde gerçekleşiyor okçuda. Çünkü çok fazla okçunun AFK bir slotu kalmadı. Maalesef ki bitirdiler. Keşke bitirmeselerdi. Bakalım biz devam edelim. 2 saatte 2300 adet mob kesmişiz. Çok güzel olmuş bu. Ciddi bir rakam bu. 2300 adet. 4 saatin sonunda da bir 5000 olur. Belki 10.000'e tamamlar mıyız hiç bilmiyorum. Kaç level'a kadar coin atacak. Coin drop'unu almayı bıraktığımız anda ben de büyük ihtimalle slotu bırakırım. Veyahut da gider level düşürür tekrardan gelirim de çok seri level atlıyor. Buraya bir char oturtturmak gerekecek. Ben videonun gidişatına göre bunları kafamda kararlaştırırım.
Biz farmımıza devam edelim. Şöyle gösterebilirsem upgrade scroll'umuzu gördüğünüz gibi aldık. 28 level'da bir adet upgrade scroll aldık. 28 level'ın sonlarına doğru hatta 64 XP'miz. Biz devam edelim. Dostlar şöyle 29 level'da da upgrade scroll aldık. Yani 29 level'da da atmaya devam ediyormuş. Devam edelim biz farm'a. 4 saatlik farmımızın bitmesine yaklaşık olarak 4 dakikamız kaldı. Droplar üzerimizde gördüğünüz gibi 39 adet upgrade scroll kastık. Aslında 31 level'a kadar da atmaya devam ediyor. Tahminim 33'e kadar da atacak ama ben daha fazla çeker miyim bilmiyorum slotu. Bir 4 saatlik hesaplamayı yaparız büyük ihtimalle slotu. Sanırım coin attıkları sürece şeyi de atıyor. Bu arada artık şeylerden, Giant Vulkanlardan şey gelmemeye başladı coin. Sadece buradan geliyor. Sanırım bu da 32-33 level'dan sonra atmayacaktır. Tabii şöyle bir şey var. Evet, level'lar arttıkça drop da azaldı. Yani ilk 2 saatte 26-27 tane alırken sonraki 2 saatte bayağı düştü drop. Her geçen level'da, her aldığınız level'da drop da azalıyor. Slotta zaten genie hammer masrafınız yok. Yani şöyle söyleyeyim, 1,5 saatte falan geliyor RPR'niz. Öyle çok aman aman bir RPR yapmıyorsunuz. Tek derdimiz şöyle, işte makrocu arkadaşlar var. <laughs> Uçuyor, uçak gibi vuruyorlar. Şimdi geniyemiz bitsin görürüz. Adam böyle uçak gibi döndürüyor vallahi. Kendi önündeki slotu kesiyor. <laughs> Benimkini kesiyor bir de dönüp. <laughs> Helal olsun. Gayet hızlıymış kardeşimiz. Şimdi bir town atarız. Üstümüzü de boşaltırız. Bir hesabını kitabını yaparız. MS'lerimize de gireriz. Bakalım MS'den drop alacağız mı düşük level'da? Hiç alacağımızı sanmıyorum ama yine de gireceğim sırf meraktan. Aman 2 dakikada Iron Neck mi atacak sanki, gidelim. Şöyle bir itemlerimizin bir satıcıdaki satış fiyatlarına bir bakalım isterseniz. Sonra da pazar fiyatlarına geçeriz. Dostlar şu şekilde satıcıda yaklaşık olarak 10 M'e yakın bir para yapıyor. Nereden baksanız 4 saatte 13M para kasmışız. 13M para kasmışız 4 saatte. Bunlar satıcıya satış fiyatı bu arada. Bunların pazar fiyatları çok daha absürt. Yani bunun tanesini 3K'dan sattığınız zaman 150 coin yerine size çılgınlar gibi bir meblağ biçebiliyor. Şöyle yapalım. Ben bir MS'lerimize gireyim. Sonra da çarı bir 35'e atarız. Şuradan hemen şey görevleriyle. Sonra bir pazardaki itemlerin fiyatlarına bakarız. Sonra da videomuzu kapatırız. Ben bir MS'lere girip geliyorum. Dostlar MS'den çıktık. 34 level çıktık. <laughs> Alt üst 4 tane boss kestim, 5 tane. Hiçbir şey atmadı. Şöyle bir gidelim. Bir tane elma görevinden verelim. 35 olalım. Sonra şu pazardaki itemlerimizin bir fiyatlarına bakalım. Kaçtan gidiyor. Bakabileceğiz mi? Bakalım. Bu gece oyuna bir resmi gelmiş. Bir şey mi olmuş? Aniden herkes DC olduğu için şu anda pazarları yok. Yani pazar olmayabilir daha doğrusu. Yoktan kasıtım.
Bir de erken saatler, şu anda saat 9. Bakalım ben bir bulayım. Bulabilirsem dönerim size. Evet dostlar, burada bir arkadaşımız kurmuş. Şöyle 10K'ya kurmuş tanesini. Bu 10K biraz abartı bir fiyat. Yani bunların şöyle söyleyeyim. Buyları 2K, 2.5K arasında değişiyor. 5K'dan da selleri var. Bu 10K biraz abartı bir fiyat. Ben kesinlikle 10K'dan satılacağını düşünmüyorum. Bunların ideali 3K, 5K'dır. 3-5K aralığında bunlar satılabilir. Bir yandan da tekrardan buyları kontrol ediyorum. Belki buy açmış olan vardır. Şöyle upgrade school'ların 65K'dan buyları var ama bunların selleri 88-90K'lara çıkıyor. Biz 80K'dan hesaplarız büyük ihtimalle. KS atarak satmayı sevdiğim için ben. Şöyle gidelim mi önce? Şu üzerimizdeki eşyaları satıcıya satacaklarımızı bir satalım. Mesela bunlar, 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 bunlar ve bu. Kristali satmayabilirdim ama yani onun için de şimdi çok şey yapamam. Elimizde geriye kalan malzememiz bu ikisi dostlar. Bunların ikisini de bu fiyatlarının bir tık üstünden hesaplayacağım. Bunları 4K'dan hesaplayacağım. Bunları da yaklaşık olarak 85K'dan satacağım. Yani bunu 4K'dan, bunu da 85K'dan gelin koyun şuraya. Satılmazsa yorumlara yazarsınız. Yusuf Allah senin cezanı vermesin. <laughs> Satılmadı dersiniz. Ama inanın bana satılacaktır. Yani çok zorlanmadan hepsini elinizden çıkartırsınız. Göstereyim efendim. Şöyle bu fiyattan, bunları da bu fiyattan koyduğunuz zaman üzerimize 6.5M daha para geliyor. Üstümüzde de 10.5M para var. Yani 17M para. 4 saatte. Bak yanlış duymadınız. 4 saatte 17M para ve 11 level'da başladık farm'a biz. Yani 4 saatte 17M para kasmak gerçekten iyi. AFK'sınız. Bütün gün bırakıp gidebilirsiniz gerekirse. Şöyle bir toparlayalım dostlar. 11 level'da farm'a başladık. Bildiğiniz üzere birçok arkadaş yorumlarda bana şunu soruyor. Ya ben sıfırdan bir şeylere başlamak istiyorum. Neye başlayayım? Nerede farm atarım? Bütün slotlar dolu. Dostlar aslında bütün slotlar dolu falan değil. Sadece biraz kafayı kullanmak gerekiyor. Önce hareket etmeden önce düşünmek gerekiyor. Biraz inovasyon gerekiyor. Sürekli yenilik, sürekli daha fazla ne yapabilirim sorusunu sormak gerekiyor. Gördüğünüz gibi 11 level bir karakterle farm'a başlayıp 30-33 level'lara kadar 4 saatte 17M para kasabiliyoruz. Yani saatte ben 4M 250K kasıyorum. Çok iyi bir para bu. Bunun yanında slotla ilgili birkaç ipucu küçük noktalar verebilirim sizlere. Videonun başında göstermiştim. Bir yüksek level karakteri yanına oturtturduğunuz zaman düşük level karaktere exp çok çok az geliyor. Yani atıyorum 6 saatte çarınız 11 level'dan veyahut da bilmem kaç level'dan 33 level olduysa yanına bir çar oturtturun, inanın bana 10 saatte o level'a gelecektir. Çünkü normal şartlar altında 300-300 exp gelirken ben slota birini getirdiğim zaman yüksek level 80 level 83 level bir karakter 70-70 exp gelmeye başlıyor. Bu da nereden baksanız yani %500 azalma demek.
Negatif şekilde XP'de. Bu da 5 katı kadar en az sizin slotta kalma sürenizi arttıracaktır ve aynı zamanda hem weight'iniz hem de envanteriniz daha çok olacak. Çünkü artık biliyorsunuz envanteri fullleyemiyoruz haliyle. Şimdi diyenler olur, hocam, dostum, senin gibi bizim itemlerimiz yok bu şekilde. Full dex takılı ortalama bir çarımız yok. İşte biz sıfırdan başlıyoruz falan. Arkadaşlar yani çok bahaneye gerek yok bu iş için. Gidip bir tane old bow düşürerek de o slotu level'a kadar, yüksek level'a kadar dönebilirsiniz bir yere kadar. Sonra da gelirsiniz burada bakın stop decrease in morale diye. Buradan gelip 75 AP'li bow'u da alabilirsiniz. Hatta bir testini yapalım isterseniz. Şöyle gidelim, bir testini yapalım mesela. Bakın görev itemi. Ben de görev itemini takıp döneceğim. Sizin bu setiniz olmasın. Buralarda ben şu küpelerin de yarısını çıkartayım. Dex bonusunu eşitleyelim. Şu şekilde. Geldiniz buradan. %10 buff'ınızı da aldınız. Dex bonusu da vermiyorum bu arada. Level'ım hala 30 level'a göre statlarım. Atak buff'ımızı aldık. Gidelim. Bu görev bu arada 27 level'da açılıyor bildiğim kadarıyla. Yani şöyle bir tane vurduk. Bakın. Yani yine 2 atıyorsunuz slota. Ben bunu da taksam slota bazen 2 bazen tek atacağım. Yani bu ben 17M kasarken siz gidip 5M kasmazsınız. Bu sizin için bu kadar fark yaratmaz. Bunlara zaten yine tek atacaksınız. Bunlar 31 level, 30 level'a kadar coin atıyor burası. Burası da zaten 33 level'a kadar atıyor. Yani siz her türlü zaten bu slotlara tek veyahut da 2 atarak keseceksiniz. Yani slotu her türlü döneceksiniz. Slotta RPR masrafınız yok. Herhangi bir masrafınız yok. O yüzden herkes rahatlıkla buraya gelip bu şekilde farmını atabilir. Özellikle oyuna yeni başlayan, DC presini çeken, itemi karakteri olmayan arkadaşlar için %100 öneriyorum. Mutlaka gelin. Bu şekilde çok fazla tercih edilmeyen okçu farm videoları gelecek. Ne kadar çok slot olduğunu siz göreceksiniz. Bir yandan da Warrior farmları çıkıyorum. Onları da devam edeceğim. Warrior farmlarını çok sevdiğinizi biliyorum ama sürekli de Warrior farm, Warrior farm'ı atıp hani derler ya yüzümü eskitmek istemiyorum diye bir tabir vardır. O şekilde sürekli Warrior farmları atmak da istemiyorum. Arada sırada değişiklik olsun diye böyle ufak tefek değişik şeyler yapacağız ama her seferinde mottomuz aynı. Herkesin ulaşabileceği şekilde ve yüksek kazanç getiren slotları sizlere aktarmak mottomuz hep bu. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hemen bir saniyenizi ayırıp kanala abone olabilirsiniz. Videoyla ilgili eleştirilerinizi yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Diğer videolarımızı izlediyseniz yorumlar kısmında çok güzel sohbet ediyoruz. Bilgi alışverişi oluyor. Benim bilmediğim şeyleri arkadaşlar söylüyor. Ben onlara bir şeyler aktarıyorum. Diğer videolarımı da mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Özellikle kendinize bir farm slotu arıyorsanız. Videoyu da Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın derim. Bunlar da bizim için çok önemli. Yaptığımız işin geri dönüşünü ancak bu şekilde anlayabiliyoruz. İnsanlar tarafından beğeniliyor mu, beğenilmiyor mu diye. Onun haricinde bugünlük aktaracaklarım bu kadar. İzlediğiniz için tekrardan hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla ve muhabbetle kalın.